Sokakları titreten adımları Osmanlı padişahlarının gözbebeğiydi. Sadece asker değil, bir disiplin ve düzen simgesiydiler. Onlar Yeniçerilerdi. Peki kimdi bu gizemli ordu? Nasıl yetişir, nasıl savaşırdı? Yeniçerilik, on dördüncü yüzyılın sonlarında Osmanlı Padişahı birinci Murat tarafından kuruldu. Balkanlardan toplanan gayrimüslim çocuklar saraya getirilir, eğitilir, Müslüman yapılırdı. En yeteneklileri Enderun'a, en güçlüleri ise Yeniçeri Ocağı'na gönderilirdi. Bu sistemle Osmanlı kendine sadık ve profesyonel bir ordu kurmayı başardı. Yeniçeriler Osmanlı'nın kapıkulu askerleriydi. Yani doğrudan padişaha bağlıydılar. İlk başta sadece ok, kılıç ve mızrak kullanırlardı. Zamanla tüfekle tanıştılar ve ateşli silah kullanan ilk profesyonel ordulardan biri oldular. Öyle ki Avrupa onların taktiğini örnek almaya başladı. Disiplinliydiler, maaş alırlardı, emekli olurlardı ve en önemlisi padişahın iradesini korurlardı. Ancak zamanla işler değişti. Yeniçeriler siyasete karışmaya, isyanlar çıkarmaya başladı. Padişah devirip kendi çıkarlarını savunur hale geldiler. bin sekiz yüz yirmi altı yılına gelindiğinde Osmanlı sabrını yitirdi. İkinci Mahmud, Yeniçeri Ocağı'nı Vakayı Hayriye yani hayırlı olay ile tamamen dağıttı. Böylece dört yüz yıllık bu köklü ordu tarihe karıştı. Yeniçeriler sadece bir ordu değil, bir sistemdi. Yüzyıllar boyunca Osmanlı gücünün sembolü oldular. Ama her güç gibi bozulduklarında kendi sonlarını hazırladılar. Bugün hala disiplinli ordu denince akla ilk onlar gelir. Osmanlı'nın gölgedeki savaşçıları Yeniçeriler.